Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on bir model Freelander iki. Aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazımızı entegre ettik. Açılışta görüldüğü ibare e, açılış logosu koyulabiliyor cihazımızda. Yaptığımız işlemleri kısaca şöyle sıralayabiliriz. Aracın ilgili noktadaki ceplik kısmını çıkardık. Grundig cihazımızı ilgili ana ünitenin kendi çerçevesine arkadan özel bir yapıyla sabitledik. Bu birinci konuydu. İkinci konu aracın orijinal C D radyosu. Orijinal C D radyosunun A U X kısmına sesini girdik. Orijinal C D radyo A U X input'ta kalmak durumunda. Bunu da böyle yüzde yirmili seviyelerde tutulursa yeterli olacaktır. Yaptığımız bir diğer işlem direksiyon kumanda kontrollerinin tamamıyla cihaz önünde çalıştırılması. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Ses açma, ses kısma, kanal geçişleri ya da şarkı değişimi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü bulutlu ve sıcaklık altı derece.
Gibi kullanıcıya direksiyon kumanda kontrollerinin tamamını yeni taktığımız Grundig üzerinde çalışmasını sağladık. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri ya da kanal atlama. Mod tuşunu da bas konuş olarak ayarladık ki hem Apple CarPlay'de hem Android Auto'da kullanıcı direksiyon simini elinden bırakmadan bu tarz sesli yönlendirme işlemini yapabilsin diye. Bu araçlardaki önemli konu, yani orijinal C D radyonun aşağıda kalmasının sebebi iki türlü etkeni var. Bir, e, orijinal C D radyoyu aşağı kısmından çıkarıp buraya da cihaza entegre edebiliyoruz. Entegre edildiğinde orijinal, e, park sensörlerinin sesi kayboluyor. Aynı zamanda bu aracın orijinalinde Alpine'ın özel bir müzik sistemi var. İlgili noktaya Kenwood'u ya da Grundig'i farklı bir cihaza entegre ettiğimiz zaman maliyetleri kullanıcının çok artıyor ve orijinal park sensörünün de sesleri gidiyor. O yüzden yapı itibariyle hem burada daha ergonomik, daha şık duruyor. Aracın orijinal parçasıymış gibi duruyor. Hem de maliyeti daha düşük boyutta çıkıyor. Aracın orijinal park sensörleri cihaz kaldığı için de çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman kamera devreye giriyor. Park sensörleri sesleri de halihazırda geliyor. Kullandığımız kamera A H D bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyor. Kul-, kamerayı konumlandırdığımız alan itibariyle hem tamponu görebilir nitelikte hem de sağ ve sol dikiz aynasında gördüğümüz cisimleri cihazın ekranında da görebilecek yüz yetmiş derecede bir açı sunuyor. Boş ya da ileri vitesi aldığımız zaman otomatik kamera devreden çıkıyor. İlgili, ilgili kısmında bir A U X yapısı vardı aracın. Buraya da bu şekilde fit bir U S B alanı oluşturduk. Apple telefonumuz kabloyla bağlı ya da Android telefon Android Auto kısmı için kabloyla bağlı olmak durumunda. Apple CarPlay arayüzü otomatik ekrana taşınmış oluyor. Cihazımızın arayüzü, Apple CarPlay arayüzü, İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul.
Ya da orada mısın? Orada mısın?
Dinliyorum.
Gibi işlemlerini artık kullanıcı Apple CarPlay üzerinden bu şekilde kullanacak. Cihazımı kısaca anlatmaya gerekir, e, anlatırsak şöyle olacak. Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte bir radyo yapısı var cihazın.
O açamadığınız zaman.
Kanal geçişleri burada da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Apple CarPlay bağlı değilken ilgili kısma U S B takıldığı zaman U S B'den videolar ve M P üçler açılabilir. Yine Apple CarPlay bağlı değilken Bluetooth üzerinden telefon görüşmesi ve telefonda müzik aktarımı yapılabilir. Bluetooth kısmı ve telefon kısmı. Aracın telefonla görüşme kalitesini arttırmak için de cihazın harici mikrofonu ilgili noktaya çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi de daha üst seviyede olacak. Cihazımızda aynı zamanda hem Android telefonlarda hem de Apple telefonlarda Screen Mirrorlink özelliği var. Apple Mirror'a getirdiğimiz zaman telefonu kabloyla bağlıyoruz. Yine CarPlay'de olduğu gibi güvende ibare geldi. Apple şifresi gireceğiz. Güvende ibare geldi. Güvene dokunduk. Şifreyi girdik. Şu anda telefonun ekranı ilgili kısma yansımış oldu. Buradan YouTube ya da farklı uygulamalardan video açtığımızda otomatik ekrana yansıyacaktır. Şöyle biz de ilgili bir video açalım. İlgili kısımda Apple'dan ekran yansıtma ya da Android'den ekran yansıtma yapılabilir. Bu şekilde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on bir model Freelander iki Grundig cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonda aracın orijinal kısmındaki cepli kısmını çıkardık. Farklı bir montaj tekniğiyle cihazımızı arkadan oturttuk. Bu birinci konuydu. İkinci konu, alttaki ana ünite sabit kalmak durumunda, detaylarını anlattım. AUX sisteminden sesini aldık. Direksiyon kumanda kontrollerini cihaz üzerinde çalıştırdık. Geri görüş kamerası entegre ederek montajımızı tamamlamış olduk.